Yine gider ayak, rahat durmamışsın. Ne zorun var ortalığı birbirine katıyorsun? Başına bir şey gelse bizden bilecekler. İşin yoksa uğraştır ondan sonra.
Size bir şey olmaz müdür bey. Aynısını bana da yapardınız.
Ne demek istiyorsun sen?
Şunu demek istiyorum. İsmail'in başına gelenleri görmezden geldiniz ya. Aynısını bana da yapardınız. Revirden çıkıp koğuşa tekrar soktunuz onu. Hastaneye göndermediniz. Yazık. Sizin de ananız, babanız, kardeşleriniz var. O insanlar suçlu olabilir ama onlara böyle davranma hakkınız yok.
Bana işimi sen mi öğreteceksin? Dua et buradan çıkıyorsun. Yoksa ben sana işimi nasıl yaptığımı gösterirdim.
Merak etmeyin. Çıkınca zaten ilk işim sizi şikayet etmek olacak.
Aman geç kalma. Yalnız fazla heveslenme. Bana kolay kolay kimse zarar veremez.
Ben zarar veremem zaten. Ama Allah'tan korkun siz.
Tamam, al şunu gözüm görmesin götür. Yalnız bir daha buraya düşeyim deme.